Bugün tüm yurtta yirmi üç Nisan coşkusu yaşandı, yaşanmaya da devam ediyor. seksen bir ilde şehir merkezlerinden köylere kadar etkinlikler düzenlendi. Çocukların dans gösterisi ve konserleriyle renkli görüntüler oluştu. Deprem bölgesinde ise buruk bir sevinç vardı.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlamaları gökyüzünde başladı. Kapadokya'da sabahın erken saatlerinde havalanan sıcak hava balonları Türk bayraklarıyla süslendi.
Hem bizim için çok coşkulu bir gün hem de benim için çok heyecanlı bir gün.
Atatürk'e teşekkür ederim bugünü bize emanet ettiği için.
yirmi üç Nisan Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
İzmir'deki yirmi üç Nisan kutlamalarının adresi Cumhuriyet Meydanı'ydı. Şehrin çeşitli bölgelerindeki okullardan gelen çocuklar halk oyunları gösterisi düzenledi, müzik dinletileri yapıldı. Meydan kırmızı beyazdı. Depremin büyük yıkıma yol açtığı şehirlerde yirmi üç Nisan buruk kutlandı. Adıyaman, Kahramanmaraş, Hatay ve Osmaniye'de okullarda etkinlikler düzenlendi.
Deprem atlattık. Evet, hüzünlüyüz. Çok e, mutlu değiliz. Ama çocuklarımız için bunu yapmamız gerektiğini düşünüyorum.
Etkinlikler oluyor bizim için. Deprem, depremi unutmamızı sağlıyorlar.
Kayseri'de yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla trafik polisi üniforması giyen çocuklar denetim yaptı. Hatalı park yapan sürücülere anonsla uyarıda bulundu.
Aracınızı yanlış yere park etmişsiniz, lütfen kaldırır mısınız? Arabaları çevirdim. Kimlik, kimliklere baktım doğru mu diye.
Hakkari'deki yirmi üç Nisan etkinlikleri coşkuyla kutlandı. Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü salonunda sahne alan babalar ve kızlarının gösterisi büyük beğeni topladı. Antalya, Denizli, Aydın, Manisa ve Uşak'ta da renkli görüntüler vardı. Miniklerin gösterileri ilgiyle izlendi.